Evet. Tamam geldi. Ya kahvaltı ediyorum
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni bölüm kamera arkası set görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın çekimler sırasında paylaştıkları özel kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.